Cumalıkızık Köyü. Dizi filmler çekildiği yer. Bazı sinema ve dizi filmleri çekildiği yer. Bursa Cumalıkızık Köyü'ne geldik. Bu ziyaretimizde son yere geldik. Bundan sonra artık Antalya'ya döneceğiz.
Kışın
Genelde 150. Buyurun abla.
Bunlar daha olsun mi? Biz yazsız istiyoruz da.
Buldun mu peçete?
Ama kaç para bunlar?
Ya buradayım.
Bursa Cumalıkızık Köyü. Tarihi evler.
Öz yarasılar, kansızlar, birebir özlerim var efendim. Özlerim çok güzel, doğal eli.
Yemeyeceğim.
Komşu anne. Komşu anne. Hayırlı işler abi.
Ne kadar bunlar abla? 60.
Önlüklere bak, 100 liraydı ama sadece Ne kadar abla? 100 lira.
Anam.